Herkese merhaba. Şu anda Samsung Türkiye'nin düzenlediği Chronos yedi serisi dizüstü bilgisayar lansmanındayız. Yanımızda da Samsung Türkiye'den dizüstü bilgisayar ürün müdürü Burak Pamir var. Kendisiyle hem yeni dizüstü bilgisayar Chronos yedi hem de Samsung'un Türkiye'deki dizüstü bilgisayar odaklı faaliyetler hakkında konuşacağız. Burak Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugüne kadar hep e, röportaj yaparken çoğu insan benden kısa kalırdı. Ancak ilk defa böyle uzun birisiyle konuşuyorum. Bu gerçekten biraz ilginç olacak. E, öncelikle Chronos yedi hakkında e, detay almak istiyorum. Çünkü hem tasarım hem de donanım itibariyle Samsung tarafındaki belki en iddialı modellerden bir tanesi. Bize biraz Chronos yedi hakkında bilgi verebilir misiniz?
Ee, aslında çok doğru söylediniz. Şu anda e, en iddialı hem performans olarak hem tasarım olarak e, en iddialı modelimiz Chronos yedi. E, adından da aslında anlaşılacağı gibi Kronos Yunan mitolojisinde e, zamanın tanrısı, e, aslında doğru tarif etmek gerekirse bu şekilde geçiyor. E, biz de böyle bir isim verdik. Neden böyle bir isim verdik? Tamamen bir performans ürünü. E, daha hızlı daha iyidir diyoruz. E, işte daha hızlı olduğu zaman da tabii ki daha az vakit harcıyoruz bilgisayar başında. E, peki bu performansı nasıl sağlıyor? İşte yüksek işlemcisi veya RAM değil sadece. E, hard diske entegre olarak çalışan sekiz gigabaytlık bir Express Cache var. E, bu sayede işte bilgisayarı kullandığınız herhangi bir anda işte birden fazla programlar açık tabii ki. E, işte bu programları kullanırken onların bir tanesine ötekine geçiş yaparken genelde bilgisayar takılır. Hele hele bir video oynatıyorsak e, çok daha zor hale gelir. E, işte bu tarz geçişleri yüzde elli daha e, hızlı yapabiliyor Chronos yedi. E, bunun dışında e, ne gibi özellikleri var? İşte ekran özellikleri var. Belki e, üç farklı ekran özelliği var sayabileceğimiz. E, bir tanesi ekran parlaklığı, üç yüz nitlik e, ekran aydınlık şiddetine sahip. E, yine yansımasız ekranı var. E, dışarıdan gelen, e, dışarıdan gelen ışıkların e, yansımasını engelliyor. E, e peki ne işe yarıyor bu? Yani tüketiciye faydası ne oluyor? Tüketiciye faydası şu, dizüstü bilgisayarlar eskiden daha fazla ev içinde kullanılıyordu veya ofis içinde kullanılıyordu. Ama artık teknoloji öyle bir hale geldi ki e, sokakta herhangi bir kafeye oturduğumuz zaman insanların yanında e, sürekli dizüstü bilgisayar görebiliyoruz. İşte özellikle yaz aylarında ya da e, ışık şiddetinin yüksek olduğu günlerde diyelim, aydınlık günlerde e, dışarıda bilgisayarımızı kullanmak zor oluyor çünkü ekranı okumak zor oluyor. İşte yansımasız ekran ve üç yüz nit ile birlikte e, ekranı çok rahat okuyabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yaşamadan. E, aynı şekilde yine ürün mobil daha fazla taşınabilir olduğu için pilin kapasitesi önemli, pilin kullanım süresi önemli. E, yedi serisi Chronos'un pilini üç yıl bin beş yüz şarja kadar e, pilin yüzde seksen kapasitesi korunacak şekilde kullanabiliyorsunuz. E, bu ne demek oluyor? Bilgisayarı aldınız, iki sene sonra, üç yüz sene sonra dahi e, ilk günkü gibi pil performansı elde edip e, yaklaşık sekiz saate kadar, dokuz saate kadar ürününüzü tek bir şarja kullanabilirsiniz anlamına geliyor.
Şimdi pilden bahsetmişken pil anladığım kadarıyla entegre bir pil, çıkarıp takamıyoruz. Yekpare gövdenin e, bir özelliği olarak. Bu noktada pille ilgili bir sıkıntı yaşandığı zaman ya da pil ömrünü doldurmaya başladığı zaman kullanıcılar muhtemelen herhalde Samsung'a getirmek durumunda kalacaklar dizüstü bilgisayarı.
Doğru. E, doğrudur. Aslında çok büyük bir sıkıntı da görmüyoruz biz burada. Çünkü e, pil eğer takılıp çıkarılabilir bir pil olsaydı da e, zaten hani gidip eğer pilinizde bir problem olursa teknik servise e, yeni bir pil satın alarak veya teknik servise gerekli müdahaleyi yaptırarak e, aslında sıkıntınızı çözebiliyorsunuz. E, bu öyle olduğu zaman, entegre pil olduğu zaman da çok farklı olmuyor. E, sadece pili siz söküp takamıyorsunuz da e, teknik servise gidip e, gerekli işlemi orada yaptırmış oluyorsunuz. E, aslında birçok kullanıcı için e, çok daha güvenli olduğunu düşünebiliriz. Çünkü e, tabii ki bilgisayarı çok iyi kullanmayı bilen insanlar çok rahat yapabilirler bunu herhangi bir sıkıntı yaşamadan. E, ama teknolojiye çok fazla aşina olmayan insanlar e, belki teknik servise yapsalar e, çok daha kolay olur ki e, daha fazla maddi sıkıntıya düşecekleri durumlar oluşmasın.
Şimdi diğer üreticilerle kıyaslandığında, en azından pek çoğuyla kıyaslandığında Samsung'un bir avantajı var. Neredeyse bir cihazın tamamını üretebilecek yeteneklere sahip. Panelinden içerisinde kullandığımız S S D sürücüye kadar. Bu açıdan bakıldığında ilk sorum şu olacak. Şimdi Chronos yedide depolama sürücüsü için ana sürücü olarak bir disk kullanılıyor. Sabit disk kullanılıyor yedi yüz elli gigabayt kapasiteli. Bununla birlikte uygulamaları hızlandırmak açısından da sekiz gigabayt kapasiteli bir flash bellek var üzerinde. Burada profesyonelleri hedef alan bir dizüstü bilgisayar olduğu için Samsung neden S S D, e, kullanımına gitmedi? Kaldı ki işte Tayland'daki selden dolayı disk maliyetleri de artmışken belki S S D sürücü tercihi olabilirdi diye okuyucularımız aklına gelebilir. Neden böyle bir tercihte bulundu Samsung?
E, doğru söylüyorsunuz. Aslında performanstan bahsettiğimiz zaman gelecekte şu anda S S D görünüyor. E, halihazırda S S D ürünler de aslında pazarda bulunuyorlar. E, fakat yedi serisi Kronos'ta böyle bir tercih yapmadık. E, çünkü S S D her ne kadar işte Tayland'daki selden bahsettiniz, çok ciddi şu anda e, sabit diskle ilgili e, sıkıntılar var, maliyet artışları var. Sabit disk bulmak çok zor. E, zaten tüketiciler de her an şu anda zincir mağazalardaki raftaki har-, sabit disk fiyatlarından bile bunu gözlemleyebilirler. Ee, ama baktığınız zaman işte S S D'ye geçtiğiniz zaman fiyat artışı çok daha fazla oluyor. E, çünkü herhangi bir yüz yirmi sekiz gigabaytlık S S D'nin bile maliyeti, e, birkaç yüz dolarlarla telaffuz ediliyor. E, şu anda standart dizüstü bilgisayarlarda, e, veya üst seviye dizüstü bilgisayarlarda dahi ultrabook'ları, e, hariç tutuyorum. E, sabit diskler kullanılıyor.
Hatta Ultrabook'ların bazılarında da var.
Tabii ultrabook'larda da bazılarında da var ama, e, fiyat olarak daha avantajlı, e, ve baktığınız zaman daha fazla kapasite sunuyor size. E, bizim yedi serisi Kronos'umuzda yedi yüz elli gigabaytlık, e, bir sabit disk mevcut. E, ama bir S S D kullandığımız zaman bunu yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı ile sınırlayacaktık. E, işte aslında bu yüzden biz de biraz da, e, hala sabit disk, e, kullanma yoluna gittik.
Yani genel olarak aslında gigabyte düşüne başına düşen maliyetle ilgili bir durum olsa gerek diye düşünüyorum ben.
Çok doğru, çok doğru.
Şimdi Samsung'un uzman olduğu noktalardan bir tanesi de panel üretimi. Dolayısıyla Samsung'un dizüstü bilgisayarlarındaki ekran kalitesi açısından da kullanıcıların beklentileri bir hayli fazla. Chronos yediye baktığımda Ekran çözünürlüğü bin altı yüze dokuz yüz ve bu açıdan değerlendirildiğinde aslında yurt dışındaki karşılaştırmalara bakıyorum. Daha çok MacBook Pro'nun, e, muadili olarak ya da rakibi olarak konumlandırıldığını görüyorum. Bu arada Samsung'un bir avantajı var çünkü MacBook Pro'larda genellikle bin dört yüz kırka dokuz yüz, e, çözünürlük kullanılıyor. Burada sormak istediğim şu. Şimdi Samsung Chronos yedinin ekran parlaklığı üç yüz nit, ancak Samsung'un ürün gamında daha yüksek ekran parlaklığına sahip bazı dizüstü bilgisayarlar da var. Örneğin dokuz serisi gibi.
Doğru.
Şimdi parlaklık arttıkça açık hava performansının arttığını da göz önünde bulundurursak eğer, profesyonellere yönelik dizüstü bilgisayar için Samsung neden geri adım atarak daha düşük parlaklık seviyesinde bir panel kullandı?
E, aslında sorduğunuz soru, e, soru çok doğru. E, dört yüz nit modelimizde, e, daha doğrusu dört yüz nit ekran parlaklığına sahip olan modelimiz dokuz serisi. Ancak dokuz serisi çok özel bir ürün. E, biz dokuz serisini bundan yaklaşık sekiz dokuz ay evvel, e, duyurmuştuk. Ve çıktığı zaman da dünyanın en hafif, e, en ince on üç nokta bir inç, e, notebook olarak, e, konumlandırılmış bir üründü. E, biraz dokuz serisini orada kayırdık, onu biraz daha, e, üste konumlandırdık diyelim. Biraz daha özel bir ürün o bizim için. E, bu yüzden de aslında, e, her ne kadar teknolojik olarak belki mümkün olsa da yedi serisinde şu an dört yüz kullanmıyoruz. E, ama bu demek değil ki, e, ileride kullanmayacağız. Çünkü, çünkü, e, az evvel de söylediğim gibi işte artık bilgisayarlar tamamen, e, mobil ve hayatımızın bir parçası haline geldi. E, belki ileride dört yüz niti yedi serisinde de kullanacağız. Daha fazla, e, ekran şiddeti, e, olduğu zaman onları da mutlaka ürünlerimizde kullanıyor olacağız. Ama, e, dokuz serisi dediğim gibi biraz daha özel bir ürün ve daha mobil bir ürün olduğu için sadece bir nokta otuz bir kilo örneğin, e, hemen gidip anında açıp tekrar kullanabileceğiniz bir ürün. E, bu yüzden onu biraz daha, e, dış ortamlara yönelik bir ürün olarak gördüğümüz için onu ayrıştırdık diyelim.
Şimdi Chronos yediye baktığımızda üzerinde dört çekirdekli son derece güçlü bir işlemci var. DirectX on bir destekli bağımsız bir ekran kartı var. İşte Express Cache altında flash belleği var. Yani performans anlamında aslında son derece iddialı bir ürün. Tabii dizüstü bilgisayar söz konusu olduğu için performansın yanında hiç şüphe yok ki pil ömrü de büyük önem taşıyor. Çünkü ne kadar güçlü olursa olsun dışarı çıktığınızda sizi yarı yolda bırakan bir sistem olduğunda sıkıntı yaratabiliyor. Bu noktada Chronos yedinin pil ömrü hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Pil ka-, ne kadar kapasiteye sahip? Örneğin kırk dört watt saat mi ya da daha yüksek kapasiteye mi sahip? Ve tam şarjda ne kadar dışarıda kullanabiliyoruz?
E, Chronos yedinin üzerinde sekiz hücreli bir, e, pil mevcut. E, sekiz hücreli pil ile, e, katalog değerlerine göre çeşitli testler yapılıyor. Pil test programları var biliyorsunuz, farklı farklı. E, yaklaşık dokuz saate kadar kullanım, e, öngörülüyor. E, hakikaten de doğru, aslında dokuz saate kadar yaklaşık pili kullanabiliyorsunuz. sekiz hücreli bir sel ol-, e, sekiz hücreli bir, e, pil olması, e, bu konuda bize oldukça yardımcı oluyor. Bir de ilk başta da bahsettiğim, e, hani sekiz hücreli pil bugün var. E, işte yarın öbür gün pe-, pil performansı düşüyor mu? Hayır, üç yıla kadar siz, e, belki üç yıl sonra dokuz saat olmasa da, e, altı saat, yedi saat yine pilinizi kullanabiliyor, e, oluyorsunuz.
Yani yine lityum polimer pil kullanıyorsunuz herhalde.
Doğrudur, evet.
Şimdi, e, Chronos yedi ile ilgili olarak son şunu sorayım. E, Türkiye'de satışa çıktı herhalde. Fiyatlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
E, Chronos yedi Türkiye'de satışa çıktı. E, Şu andaki mevcut ürünün tavsiye edilen son kullanıcı fiyatı bin altı yüz kırk dokuz dolar artı K D V. Ancak tabii ki, e, zincir mağazalarda şu anda temin edilebilecek bir ürün ve, e, çok daha uygun, e, fiyatlara bulabilmek mümkün. Özellikle zincir mağazaların yapmakta olduğu kampanyalarla, e, yüzde yirmiye yüzde yirmi beşe varan, e, fiyat avantajlarıyla satın alınabiliyor.
Şimdi Chronos yediden dokuz serisine geçmek istiyorum. Çünkü az önce de bahsettiğiniz yaklaşık dokuz ay önce çıkan bir ürün. Ultrabook'lardan önce çıkan bir ürün ve aslında kasa kalınlığı açısından Ultrabook'ların gereksinimlerini karşılayabilen de bir ürün bakıldığı zaman. Bu noktada dokuz serisi dizüstü bilgisayarlar Türkiye'de kullanıcılar tarafından ilgi gördü mü. Çünkü fiyat anlamında da özellikleri ve e, konfigürasyonu gibi aslında niş sayılabilecek üst seviyede yer alan bir ürün. Yani Türk halkı dokuz serisi gibi ya da oradan aslında Ultrabook'lara da geçebiliriz. Böyle ultra ince tasarımlı ancak diğer taraftan yüksek maliyetli dizüstü bilgisayarlara nasıl ilgi gösteriyor?
E, aslında Türkiye'de henüz, e, yeterli ilgi gösterilmiyor diyebiliriz. E, bu biraz da ürünlerin fiyatıyla alakalı diye düşünüyorum ben. Tabii ki herkes daha ince, daha hafif, e, daha rahat kullanabileceği, daha şık ürünler ister. E, ancak işte dokuz serisi gibi ürünler de maalesef fiyatları, e, herkese hitap etmeyen biraz daha, e, üst seviye ürünler. E, bu yüzden alması çok kolay değil. E, öteki yandan baktığınız zaman, e, Türkiye pazarı çok ciddi anlamda on beş nokta altı inçlik, e, ürünler üzerine kurulu. Yaklaşık pazarın yüzde doksanı doksan beşi, e, bu seviyedeki, e, on beş nokta altı inç ekran, e, ürünlerde satılıyor. on üç nokta bir inç, e, ürünler çok fazla rağbet görmüyor düşük ekran, e, düşük inçli, e, ürünler Avrupa veya Amerika pazarından farklı olarak. E, ama hani dokuz serisi tabii ki, e, herhangi bir, e, ürün kadar adet olarak bakarsanız adet yapmamıştır. E, ama öteki taraftan baktığınız zaman gerçekten, e, kullanıcıların tep-, e, ilgi gösterdiği, e, özendiği ve mümkün olduğu kadar satın almaya çalıştıkları bir ürün. Şu ana kadar biz gelen talepten oldukça memnunuz. E, hatta aslında dokuz serisi gibi ürünler sizin de dediğiniz gibi Ultrabook'ların da biraz, e, kapısını araladı. Onlara da biraz yardımcı oluyor diyebiliriz. E, çünkü hani bundan sonra en azından, e, Intel'in işlemci üreticisinin öngördüğü, e, şekilde Ultrabook'lar biraz geleceği oluşturacak. E, dokuz serisi işte bu kapıyı araladı. Şimdi yeni Ultrabook'larımızla, e, bu kapıdan, e, daha fazla ürünü tüketicilerin beğenisine sunuyor olacağız.
Aslında bir noktanın altını çizmekte fayda var. Buradan okuyucularımıza da söyleyebiliriz bunu. Bazı yayın organlarında dokuz serisi Ultrabook gibi gösteriliyor. Ancak aslında Ultrabook değil. Çünkü Ultrabook tanımını sahip olabilmesi açısından bazı özellikleri üzerine barındırması lazım.
Evet.
Bu sadece kasa kalınlığı değil, aynı zamanda S S D, Intel'in belirlediği bazı işlemci modelleri gibi. Bu noktada sizin Ultrabook'larınıza gelmek istiyorum. Henüz Türkiye'de yok. Ancak yurt dışında tanıtımı yapıldı. Birkaç farklı model var. İlk defa Samsung optik sürücüye sahip Ultrabook duyurdu. Bu noktada Ultrabook'larınız hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Hangi özelliklere sahip olacak? Ne zaman Türkiye'ye gelecek ve hangi fiyattan sunulacak?
Ee, sizin de dediğiniz gibi aslında şu anda dokuz serisiyle ilgili pazarda bir, e, karmaşa var diyelim. İnsanlar hani çok ince, çok hafif, işte S S D'li gördükleri zaman, e, genelde Ultrabook zannediyorlar. Doğrusunu söylemek gerekirse dokuz serisi bir Ultrabook değil. Çünkü yine yani Intel'in Ultrabook konseptinde, e, olmasını belirlediği, e, olması gereken bazı şartlar var. E, işte bunlardan bir tanesi mesela kapalıyken e-posta almak. E, dokuz serisi kapalıyken e-posta almıyor. E, hani çok gerekli bir özellik mi bilmiyorum ama e, sonuçta belirlenen standart bu olduğu için dokuz serisine Ultrabook diyemiyoruz. E, öteki taraftan hani sizin e, Ultrabook'larla ilgili olan e, sorunuza gelecek olursak, e, bizim Ultrabook'larımız bundan yaklaşık iki ay sonra e, pazara tüketicinin beğenisine sunuluyor olacak. E, sunulduğu zaman da iki farklı modelimiz var. E, sizin de bahsettiğiniz gibi on üç inç ve on dört inç modeller. on dört inçin üzerinde optik sürücü var. E, Core i beş işlemci kullanıyor olacağız. İşte RAM'lerimiz dört gigabayt e, olarak görünüyor şu anda. Kapasite aynı şekilde e, beş yüz gigabayt artı S S D'li e, ürünler olacak. Yine daha fazla, daha hızlı performans e, sunabilmek adına.
Şimdi Ultrabook'larla ilgili bir eleştiri var. Özellikle e, müşteri tarafından, e, kullanıcı tarafından gelen bir eleştiri var. O da şu. Şimdi Ultrabook'lar ucuz ürünler değil. Bakıldığı zaman hani belki dokuz serisi kadar pahalı olmayacaklar ancak yine de fiyat anlamında orta segment bir dizüstü bilgisayarın üzerinde yer alan ürünler. Bu noktada yine Intel'in koyduğu bir zorunluluk gereği bu cihazlarda harici ekran kartı yok. Dolayısıyla oyun oynamak da çok kolay değil. En azından yeni nesil oyunlar açısından. Samsung'un ileriye dönük olarak böyle bir planı var mı? Ya da Intel'den aldığınız bilgiler doğrultusunda ileride harici ekran kartları, bağımsız ekran kartları da bu platformun içerisine girebilecek mi?
E, mutlaka girecektir çünkü e, Ultrabook'lara e, baktığınız zaman hani dediğiniz gibi şu anda harici ekran kartı mevcut değil. Ama öteki taraftan özellikle e, pazarda hani oyun oynayan kullanıcılar e, bırakın herkes harici ekran kartlı ürünler alıyor. Türkiye pazarında da çok yaygınlar. Core i üçten itibaren Core i beş, Core i yedi işlemcilerde mutlaka harici ekran kartı isteniyor. E, pazarda bu şekilde bir e, talep varken ve bu şekilde bir alışkanlık varken bunu değiştirmek çok kolay olmayacaktır. E, bence mutlaka eninde sonunda e, harici grafik kartlarına sahip olan modeller e, satışa sunulacaktır diye düşünüyorum.
Son olarak da şunu sorayım. I D C gibi bağımsız araştırma kuruluşlarının Türkiye ile ilgili, aslında dünyanın geneliyle ilgili ve bunun üzerinde Türkiye ile ilgili yayınladığı bazı rakamlar var, pazar araştırmaları var. O rakamlara göre Samsung Türkiye'de dizüstü bilgisayar satışları açısından geçtiğimiz yıldan bu yana en hızlı büyüyen firmalar arasında yer alıyor. Pazar payını ve satış adetlerini arttırmış gibi görünüyor ki zaten dünyadaki rakamlara baktığımız zaman da son dört yılda yüzde birlerden yüzde beş, altı, yedilere gelen bir sıçrama var Samsung'da. Türkiye için öngörünüz nedir? Özellikle iki bin on iki ile ilgili planlarınız ve büyüme açısından öngörüleriniz nedir? Bununla birlikte akıllı telefon ve tablet satışlarındaki artış sizin dizüstü bilgisayarlardaki marka bilinirliği ve prestijinizi arttıran bir unsur oldu mu?
E, I D C ile ilgili özellikle şöyle bir yorum yapayım veya bağımsız e, kuruluşların yor-, e, raporlarıyla ilgili yorum yapayım öncelikle. Şu anda biz iki bin on biri e, eğer belirlenen e, şekilde adetlerle kapanırsa Türkiye'de muhtemelen e, yüzde on iki gibi bir pazar payıyla kapatıyor olacağız. E, bu da pazara üç yıl, üç buçuk yıl evvel giriş yapmış, e, bir firma için oldukça iyi değerler. Kaldı ki Türkiye pazarında çok fazla oyuncu var ve, e, bu oyuncular birbirine çok yakın pazar paylarına sahipler.
Şu an için e, biz birinci veya ikinci olarak e, adlandırılıyoruz ama tabii bunlar çok değişken. Her firmanın farklı raporları var. Herkesin başka e, yorumları var. E, ama öteki taraftan baktığınız zaman da iki bin on iki yılı içinde e, biz şu anda e, çok daha agresif olacağımızı, çok daha fazla e, pazar payımızı arttırmayı hedefliyoruz. İnşallah belki bundan bir sene sonra tekrar size röportaj yaparsak e, çok rahat bir şekilde birinciyiz e, diyebiliyor oluruz. E, akıllı telefon satışlarıyla ilgili de e, şöyle bir yorum yapayım. E, şu anda dünyada en çok akıllı telefon ve tablet e, ürünü satan firmalardan bir tanesi Samsung. E, oldukça hızlı yükleniyor, yükseliyor. E, tabii ki mutlaka faydası var. E, olmadığını söylemek e, çok doğru olmaz. Çünkü baktığınız zaman şu anda e, birçok insanın evinde işte Samsung televizyondan e, cebindeki cep telefonuna kadar e, Samsung markasında bir alışkanlık var. E, tabii ki bu ürünleri kullanıp memnun kaldıkça insanlar notebook e, tarafına da daha fazla aşina oluyorlar. Her ne kadar e, belki bilgisayar, dizüstü bilgisayarlar çok fazla e, gerçek anlamda tüketici ürün olarak görünmese de, çünkü bilgisayar endüstrisi biraz daha kapalı bir kutudur. Birçok insan için yabancı olur, zor e, gelir. E, hala aşina olmayan, alışkanlık kazanmamış birçok insan var. E, işte bu insanlara da e, daha fazla e, herhalde kendileri yakın hissetmeleri sağlıyordur.
Burak Bey, önemli bilgiler verdiniz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Bu videomuzda Samsung Türkiye Dizüstü Bilgisayar Ürün Müdürü Burak Pamir ile konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.